Gelmedi mi? Bildirim.
Yok, şey atacağım. Mustafa atıyorum.
Bana atsana abi linkini.
Abi yayını paylaşsana direkt WhatsApp'tan.
Dur şu mesajı bırakayım.
Ya abi senin WhatsApp grubun yok ki bende. Kaydetmedin mi abi?
Ha, numara kayıtlıydı senin ya. Bir tek anormal numaradan arayan sen olduğun için.
Paylaşayım.
Bildirim gelmedi, kendi geliyor. Telefon izliyor.
Gelmesi lazım.
Gelmedi. Benim internet var, onunla başlattı.
Ya şunu nasıl yapıyoruz?
Ne? Tamam.
Tamam.
Orada şu ayarlasana. Önce bir beyaz, sonra da belki şey.
Vallahi neyse buradan izlerim abi.
Cümleten selamünaleyküm beyler. Abiler şöyle yayını birer kere paylaşalım size zahmet. Beğeni yapmayı unutmayın. Beğeniye basalım beyler. Geç kızım geç.
Kaç saniye sana geliyor lan?
Sen geriden izliyorsun çünkü canlıya bas. Orada canlı yazıyor ya, canlıya bas. Direkt birebir duyarsın sesi.
Hangi canlı?
Orada canlı diye yazıyor oğlum. Telefon kullanma özürlüsünüz yemin ederim. Birebir gelir ses YouTube'da. Beyler beğeniye basmayı unutmayın dostlar. Hı?
Kendi gibi. Daha yeni girdim, mesaj izliyorum. Nerede canlı yok lan? Nerede canlı izliyor?
Bak geriden izliyorum 16 saniye. Ha. Tamam. Neden ne kadar? Bak gördün mü? Beyler yeni gelenler cümleten hoş geldiniz. Abiler şu beğeniye birer kere basalım. Çok iyi kuşlar var. Sesi kısalım ama. Sesi kısın. Kendi iğrenç sesimi duymak istemiyorum. Bir de nezle olmuşuz. Aleykümselam Suat abi hoş geldin. Aleykümselam Bekir'im hoş geldin. Selçuk Kaynak Allah razı olsun hoş geldin. Yayını beğenin paylaşın abiler. Öyle biraz izleyici çoğalsın. Eyvallah Tolga hoş geldin. Çok iyi kuşlar var arkadaşlar. Hep seçmece kuşları ayırdım bugün özel. Bugün alan kazanır. Söylüyorum. Burada yeterli sayıya ulaşamazsak yine mecbur Facebook'a geçeceğiz. Ama inşallah ulaşırız burada. Yeni gelenler beğeniye basıp birer kere paylaşın abi. WhatsApp durumlarınızda, Facebook durumlarınızda. Messenger'dan arkadaşlarınıza atın, WhatsApp'tan atın.
Umut da girdi. Umut girdi mi oraya? Gördün mü Umut'u?
Öyle görüyorum.
Ha.
Beğeniye basın abiler, beğeniye. YouTube'da en önemli şey beğeni.
Biraz kendimi göstereyim. Çirkin halimi. Aleykümselam İslam, hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Dostlar yayını paylaşın. Size zahmet. Buradan fazla yayın yapmıyoruz. Ama burayı artık canlandırmamız lazım. Haftada en kötü bir gün yayınlara devam edeceğim. Benim ben Bekir. Yaşlanıyoruz be oğlum artık. Yaş ilerliyor. Çok iyi kuşlar var abi. Bugün alan kazanır söyleyeyim. Evet beyler, yeni gelenler hoş geldiniz. Abiler şu yayını beğenip paylaşalım size zahmet. Bir 5 dakika içinde başlayacağız. Aleykümselam. Sefa hoş geldin. Dayıoğlu hoş geldin. Allah razı olsun. Ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz abi yayını. Bol bol paylaşın abi. Nasılsa buradan engelleyemiyorsun. Rahat rahat paylaşabilirsiniz. Beğeniye de basalım abiler. Şu beğeni biraz yükselsin. Sefa nerelerdesin? Murat abinin oradasındır diye uğradım akşam da yoktun. Ay canım senin. Dişim sen kalkma, sakin ol. Evet beyler, yayını paylaşalım abi. Şu izleyici biraz artsın. Paylaşmaya para almıyorlar abi. Rahat rahat paylaşabilirsiniz. Facebook gruplarına atın. Messenger'dan paylaşın. WhatsApp durumunda paylaşın. Çok iyi kuşlar var söyleyeyim.
Böyle bir takım çakmaklıyla da başlayacağız. Siftah kuşları, kuşların ikisi de iyi söküktür. Ama yatarları var kuşların, söyleyeyim. Ben alırım, nefeslendiririm, uçururum diyen varsa kuşları kaçırmasın. Kuşların ikisi de içeride dışarıda iyi oynar. Siftah kuşları beyler. Açılış serbest, fiyat serbest. Bir 15-20 dakika buradan deneriz abi. Yoksa Facebook'a geçeriz. Burada yeterli izleyici olmazsa. Yeni gelenler cümleten hoş geldiniz. Bir 15-20 dakika buradan deneyelim abi. Olmazsa geçeriz Facebook'a. İnsanlar hala YouTube'a alışamadılar abi. Abiler yayını beğenin, paylaşın. Bol bol paylaşın abi yayını. Çarpıya basıyorsunuz. Paylaş butonu var beyler. Maç bitti değil mi ya?
Bitti. Ben Face'te başlayıp bir şey olursa buraya geç.
Facebook'ta da cart diye şikayet edip engelliyorlar ya. Ondan sonra bir ay bekliyoruz.
Herkes yapıyor. Şu an herkes yapıyor ya.
Facebook'umuz açılsın diye. Bir 15 dakikada olsun bakayım şurada. Olmadı geçeriz Facebook'a. Adamlara hayran kalıyorum abi. 5 kişiyle gecenin ikisinde adamlar canlı yayın yapıyor ya.
5 kişi.
He.
Kuyumcu da giriyor şimdi. Bir sürü girenler var. Kaç sayı oldu abi?
8.
Şu an 8 kişi.
13 kişi burada.
Neden hep kader? Ödedik bedel. Biz geçelim abi Facebook'a. Engellenene kadar oradan devam ederiz olmadı. Buradan da pes etmek istemiyorum işte. Satış olsa da olmasa da.
Bence bir iki hızlı.
Çünkü hızlandırmamız lazım artık. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abiler şu beğeniye basın, beğeniye. Şu beğeni bir 20 olsun abi. Çarpıya basın, beğeniye basın abi. Bir de paylaş var orada. Paylaşa basıp Facebook'larınızda paylaşırsanız full oyun kuşu çıkacak abiler. Full oyun kuşu. Beyazlar, sabuniler, maviler, çakmaklar. İçinde hazırlar var. Onları tek tek söyleyeceğim. Neden hep kader? Beyler biz geçelim Facebook'a abi.